Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şehir yok etme oyunu iki oynuyoruz. Evet. <coughs> Evet arkadaşlar, şehir yok etme oyunu iki. Evet, birinci. Gördünüz mü? Aa, gördün mü? Abi binanın çatısında şehir varmış la. Oğlum bu çok, abi bu çok çılgın bir oyunmuş. Bakın izle. Yavaş salladı. Çok fazla yavaş. Yavaş salladı. Siz izleyebilirsiniz oğlum.
Ben hazırlıksız geldim de çamaşırları mahvoldu.
U F O'yu çağırdı. U F O çıksın, U F O çıksın oradan. Allah. Şimdi bakın arkadaşlar, bakın. Her şeyi çekiyor. Benim aslında her şeyi çekiyor. Aya bastığında galiba şu turuncu vuruşta vuruyor, vay. Tamam. Şimdi
Şu numarayı arar mısınız?
şimdi şurada da e, geceye geçelim gecede. Bakalım bakalım bunu bu gü gü. Gü. Füze saldırısı, füze saldırısı.
Alo. Bir saniye lütfen.
Füze saldırıyor.
Alo.
Kaçın, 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 kaçın. Füze saldırıyorlar.
Benim Ceyda.
Şehre saldırı.
Ne oldu? Oğlum doğdu.
Şurayı da bir sallayalım.
Yanıma gelir misiniz ne olur?
Hmm. Şehre sallıyoruz. Şuraya da bir atayım.
Bu numarayı uyduracağımı mı sanıyorsun?
Tamam.
Bak doğru söylüyorum ne olur.
Arkadaşlar burada like atın. Bu şimşek çakmaymış.
Sen anlamıyorum.
Bu da hemen yok.
Oğlu numaranı niye verdin?
Ne?
Ben vermedim.
<coughs> Köprülü yere, evet.
Telefonu aldı gitti.
Köprülü yere geçtik.
Senden başka arayabileceğimiz kimse yok.
Köprülü yere geçtik.
Hastanedeyim.
Gü.
Bebeğe çamaşır falan istiyor.
Uçak saldırdı. Şimdi hangisini atayım? Ya buraya dinozor.
Lütfen gel Necla.
Orayı. Bak sudan gelecek şimdi o. O sudan gelecek. Bak gördün mü? Çık oğlum bu sen de oradan çık. İki yaratık bir yerden geldi. Yalnız arabalar bir yere çarptığında arabalar patlıyor.
Şimdi şimdi ben buraya ne yaparsam?
Ay nereye yetişiyoruz Ali Rıza?
Şuradan çıksın o. Bizim U F O'muz şimdi.
Ay ne koşturuyorsun canım ha?
Ama U F O'yu çıkardık oradan.
Şadırvan da salonda çıkmadık Hayriye.
Tamam. Şimdi cız cız.
Sakın yürürmüş gibi görünüyor gerek var. Ay öldüm bittim valla.
Hehehe yok gidiyoruz.
Bak gel şurada oturalım biraz ne olur.
Arkadaşlar abone olun. Like istiyorum sizden.
Yani iş dışı yaptığın.
üç bin like istiyorum.
Madem yorulacaktın, niye taşımadan gittin?
Aa, Aa, binaya çarptığında binanın çatısı gitti.
Peşime takıldın öyle mi? Tamam.
Vay.
Özgürsün. Bıraktım gitti. Git nereye gideceksin.
Bak o da yıkılıyor. Sen yıkılma, dur dur. Kendi yıkıldı.
Anlaşıldı.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Anlaşıldı.
Uzanıyor yatıyor. Evet. Arkadaşlar bu annem bana bir şey soruyor. <coughs> Nasıl?
Anlaşılan dedim Hayriye.
Bakalım neymiş.
Tabii artık sana ayak bağı oluyorum.
Hadi bakalım. Neyi nereden çıkarsa?
Halini tavrını her şeyi söylüyorsun değil mi?
Şurada çıkarıyor. Uf.
Makbule. Bir derdin varsa açık açık söyle.
Tamam dur. Öt. Video çekiyorum. Bir dakika.
Ağzını gömleği
Arkadaşlar böyle like atın.
Dün bir bugün iki. Çok çabuk değiştin, çok.
Hemen yok ediyoruz ya.
Evlerinden gelir gelmez kendine verdin.
Hemen yok ediyoruz ya.
Bir havalar, bir havalar.
Hemen de yok ettik.
Gençlik hevesleri.
Hemen yok oldu zaten.
Spor yapmalar, kendine bakmalar.
Hemen yok oldu. Şimdi
Tabii yağsız tuzsuz yemeler.
burayı parçaladık.
Beni beğenmemeler.
Şimdi uzaydayız biz. Uzayda.
Allah Allah.
Yani ne?
Hepsi kendini o kadına beğendirmek için değil mi?
Deprem. Deprem hadi.
Anlamadım sanki.
Fırtına.
Ne saçmalıyorsun?
Fırtına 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 gelsin. Her yere.
Numara yapma Allah aşkına. Yayın evindeki kadın işte.
Bakalım bu neymiş?
Şıp diye anladım. Şıp. Benden kaçar mı sandın?
Oy.
Yazık Hayriye. Vallahi yazık.
Her şey çıkıyor, çok güzel.
Bu yaştan sonra oturup bunları mı dinliyorsun?
Yağmur.
Yayın evi kaçıyor muydu yani kendini açar açmaz konuştun gitti.
Bunu parçaladık. Şimdi asker alanına geldik.
Yaşlanmamak için ağzına lokma bile atmadın.
Şimdi şurada atayım.
Yalan mı?
Abi benim uçağı vurdular. Benim uçağı vurdular.
Ben tatilde Tatilde.
Abi benim uçağı vurdular. Hadi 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 hadi.
Seni telaşlandırmamak için söylemedim.
Hadi vuramıyorlar bizim.
Kaç gündür göğsümde bir ağrı var.
Benim uçağı vuramıyorlar. Ne?
Doktor bazı testler istedi. Eyvahlar olsun. Hasta mısın yoksa?
Uçağı vuramıyorlar.
Yok.
Şimdi U F O'yu burada çıkartıyorum.
Aşığım aşık. Tövbe tövbe. Yapma Allah aşkına.
U F O burada çıktı.
Söyle neyin var? Önemli bir şey değilmiş.
Ne işte ben.
Kolesterol yüksek çıktı biraz. Kalpte büyüme varmış. Bu yaşta olurmuş.
Bunu ettik. Ya bir dakika video çekiyorum anne.
Doğru söyle Ali Rıza.
Ya dur. Arkadaşlar bu annem.
Benden bir şey saklama ne olur. Söylediğime pişman etme Hayriye.
Gel lan. Gel. Neyse o kendisi patlıyor zaten.
Yemin et iyiyim de.
Nereye sıkıyoruz bilmiyorum.
Doktor stresten uzak dur dedi.
Ve gıp.
Onun için
Artık orada geçemezsiniz.
Tamam canım tamam sustum. Hay Allah.
Tamam şimdi hangisini yapsak?
Hadi gel. Hadi gel yürüyelim. Sen de Hızlı git. Ben arkandan gelirim yavaş yavaş hadi.
Şimdi şunu bir oynayalım bakalım.
Ay ya da ya da sen yürü gel.
Şimdi şuraya bir Godzilla çağıralım.
Ben burada bekliyorum. Hadi canım sen yürü gel.
Herkes kaçsın. Şehre dinozor saldırıyor. Kaçın lan, kaçın. Kaçmıyorlar ki, evlerine girmiyorlar ki, park etmiyorlar ki. Herkes kaçıyor. Evet.
Merhaba.
Hoş geldin. Ne haber?
İşin varsa salı geleyim.
Güm.
İçeride sözleşmelere falan bakacağım çünkü.
Güm.
Gel bir kahve içelim, sonra bakarsın.
Şuradaki araba, şuradaki sarı araba orada kaldı. Şurada.
İki kahve lütfen.
Aa lan. U F O'yu, U F O'mu çağırıyorum.
Oğuz'dan haber var mı?
U F O geldi.
Yok.
Güzel U F O.
Çok gerildim biliyor musun?
Arkadaşlar abone olun.
Normal.
Ve hi hi.
Yanlış anlama, korktuğumdan değil. Onun hala dışarıda olup bittiğinden korkuyorum.
Cız. Gel gel. Ben seni de yok ediyorum.
Şevket arıyor.
Evet.
Efendim Şevket?
Kusura bakmayın. Ben yine rahatsız ediyorum ama Erol Bey geldi mi?
Gel gel. Şurada da evler varmış.
Yok, gelmedi daha.
Bızz.
Hay Allah. Ben de geldi de unuttunuz mu dedim.
Oha, burada az önceki ev yıkılmadı.
Aklımda.
Evet.
Gelince söyleyeceğim ona da. Ama sabah gelecekti değil mi? Saat kaç oldu?
Bız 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 bız.
Evet ya. Telefonu cevap vermiyor hala. Neyse sorun değil, siz görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şevket, konuşursan ara, tamam mı? Ben de merak ettim.
Videomuzun da burada sonuna geldik.
Olur. Çok teşekkürler.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.